Abilerin bir tanesi. Allah sana uzun ömür versin. Ve yine her şeye kaim olan Allah her şeyi senin güzel gönlüne göre versin. Bugün senin için özel bir gün. Herkes seni mutlu etmek için sürprizler hazırlıyor. Farkındayım bunun. Benim için sen çok özelsin. Çünkü sen benim abimsin. Konuşurken beni mutlu edenlerdensin. Seninle olan tatlı ve güzel ve bir o kadar da münakaşalı sohbetlerimizi nasıl özledim bir bilsen. Seninle güzel anılarımız vardı. Seninle konuşmaya ihtiyacım olduğunu fark ettim. Hem de mütemadiyen. Benle ilgili her şeyden haberdarsın zaten. Ama seninle kavga etmeyi nasıl özlediğimi bir bilsen, keşke zamanı geri alabilsek. Ama olsun, her günün ayrı bir güzelliği var. Sakın, sakın beni sensiz bırakma abi. Hayatımda bir kere, sadece bir kere gerçekten birine güvenmek istiyorum. Ve o kişinin sen olduğunu da biliyorum. Çok şey mi istiyorum abi? En yakın dostum ol istiyorum. Sadece dostum ol. Buna ihtiyacım var. Senin varlığını hissettiğim zaman kendimi güçlü hissediyorum. Biliyorum seni seviyorum. Biliyorsun seni çok seviyorum. Bela abim, bu dünyada benim abim olman şansını elde ettiğim için çok bahtiyarım. Beni bir süreliğine de olsa kardeşin gibi gördüğün için çok şanslıyım. Her şeyin eskisi gibi olmasını çok isterdim abi. Allah eşine ve kızına hayırlı ömürler versin. İyi ki doğmuşsun abiciğim. Seni çok seviyorum.